Bu şifalı bitkinin nelere iyi geldiğini biliyor musunuz? Faydaları nelerdir? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin ve paylaşın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilin ki verdiğiniz destek engelli ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimiz için kullanılacaktır.
KEŞFEDİLMEYİ BEKLEYEN MUCİZEVİ ETKİLERİ ayva danesi otu. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Ayva dana otu civan perçemi nelere iyi gelir? Fazla yemek yemeyen ve iştah problemi yaşayanlar tüketmelidir. İshal hastalığına karşı etkilidir. Esans özelliği bulunduğundan banyoda kullanılır. Bağırsaklarda yer alan asalakları ortadan kaldırır. Anemi, kansızlık hastaları için idealdir. Sinir sistemini güçlendirir, obezite hastalığının tedavisinde kullanılır. Yüksek tansiyonu düşüren etkisi vardır. Kan damarlarını genişleterek kan basıncının düşürülmesine yardımcı olur. Bağırsak üzerinde antibakteriyel etki göstererek ishalin kesilmesine yardımcı olur. Ayva danı adet söktürücü etkiye sahiptir. Adet gecikmesini tedavi ederek adet düzeninin sağlanmasında yardımcı olur. Kasları gevşetici etkisi bulunan ayva danı otu aynı zamanda adet kasılmalarına bağlı meydana gelen ağrıların dindirilmesinde etkili olmaktadır. Soğuk algınlığına iyi gelir ve boğaz ağrısını azaltır. Uykusuzluk yaşayanlar için şifa otu olarak bilinen ayva danı gerginlikleri azaltarak dinlendirici etkisiyle uykusuzluğu giderir. Ayva danı vücudun doğal detoksu olarak diyet programlarında kullanılır. Gaz sancısını giderilmesinde etkili olan ayva dana çayı aynı zamanda hazımsızlığı giderir. Varisler için mükemmel bitkisel tedavi yöntemleri arasında bulunur ve damar sertleşmesi sonucu yaşayanların mutlaka denemesi gereken bitkisel şifa kaynakları arasında yer almaktadır. Ayva dana otunun kökü ve yaprakları diş ağrısını geçirmek için uygulanmaktadır. Ayva dana otu çayı hazırlanışı. Ayva dana otu çayı hazırlanışı için gerekli olan malzemeler: 1 tatlı kaşığı ayva dana otu kurusu, 1 bardak kaynamış su, 1 dilim limon veya bal tatlandırmak için eklenebilir. Ayva dana otu kurusu kaynamış suyun içerisine katılarak 10 dakika süre ile demlendirilir.